Hastaların haklarından bahsedecek olursak ilk olarak hastaların hizmetten yararlanma hakkı vardır. Yani hastalar, hasta bireyler hastanelere başvurduğunda hastanelerin e, sağlıkla ilgili hizmetlerinden yararlanma haklarına sahiptir. Bu kanuni bir haktır ve doğal bir haktır. Yine hasta e, doktoru veya sağlık kurumunu seçme ve e, tedavinin herhangi bir aşamasında serbestçe bunu değiştirme hakkına sahiptir. Yani hasta bir hastaneye gitti diyelim. E, ilerleyen zamanlarda hastanedeki tedavi sürecinden memnun olmadığı takdirde hastanesini, tedavi gördüğü yeri değiştirebiliyor. Ve aynı şekilde doktorunu değiştirme hakkına sahiptir. İkinci bir husus olarak e, saygı ve itibar görme hakkı vardır. Maalesef işte e, çok karşılaşıyoruz. Özellikle e, nasıl söyleyeyim size, maddi anlamda ya da işte sosyolojik anlamda çok gelişmemiş olan il ve ilçelerde maalesef bu e, çok karşılaşılıyor. Saygı ve itibar görme hakkı. Yani e, aynı şekilde hastaların da karşıdaki doktora ve e, hastane personeline saygı göstermesi lazım. E, ama hasta haklarından bir tanesi de hastanın saygı ve itibar görme hakkı vardır. Yani e, hastane personeli, doktorlar e, sağlık hukukunun genel ilkeleri çerçevesinde hastalara güler yüzlü, ilgili, şefkatli yaklaşmak durumundadır. Onları herhangi bir şekilde ezici, rencide edecek sözlerden kaçınmak durumundadır.